Merhaba arkadaşlar, bu videomuzun konusu üçgenler olacak. Konu anlatımı çözeceğimiz testimiz ise Milli Eğitim Bakanlığı tarafından hazırlanmış olan Çalışma Defteri Matematik 9 üçgenler konusu 5. sayı testi olacak sevgili arkadaşlar. Şimdi sevgili arkadaşlar, biz biliyorsunuz bu çalışma defterlerini çözüyoruz. Çok beğeniyorum ben. Tüm testlerini ben buraya linklerini koyuyorum. Burada linklerinden çalışma defterinin tüm sayıların çözümlerine ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda sevgili arkadaşlar bizlere dağıtılan neler var? Çalışma soruları var. Tekrar testleri var. Ve aynı zamanda kazanım kavrama testleri var. Yine bunların tüm testlerin çözümlerini arkadaşlar konu anlatımlı burada linklerini koyuyorum. Oynatma listelerini yine buradan bu testlere de ulaşabilirsiniz. Bu testlere de bakmanızı şiddetle tavsiye ederim. Şimdi gelelim bu testimizin cevaplarına arkadaşlar. Boşluk doldurmayı yapacağız. Buradaki kelimeleri uygun boşluklara koymaya çalışacağız. Bakalım ne diyor? Başlangıç noktaları ortak olan iki ışının birleşim kümesine ne diyoruz arkadaşlar? Açı. Şimdi ben bu testi niye çözüyorum? Şunun için. Şimdi burada Türkçeleri verilen şeylerin fiziksel olarak neleri söylenmekle istendiği. Arkadaşlar ışın nedir? Bir nokta sabit, diğer nokta devam ediyor. Bir ışın da aynı noktadan çıktığında işte arkadaşlar şu kısma biz açı diyoruz. Başlangıç noktaları ortak görüyorsun. İki ışının birleşim kümesi. Şurası işte sevgili arkadaşlar açıyı oluşturuyor. Şuraya da açı diyebilirsin. Birleşim kümesi burası. Güzel. Ölçüleri 0 ile 90 arasında olan açıya ne diyoruz arkadaşlar? Biz dar açı diyoruz. Nedir dar açı? Dar açıyı bilmek için önce dik açıyı bilmemiz lazım arkadaşlar. Bakın diklik çok önemlidir. Sen yukarıdan bir taş, bir kağıt, bir cisim yere doğru bırakırsan yere dik düşer. Ya da mesela kalemi masaya dik tut desem tutup da şöyle tutmazsın değil mi? Böyle koyarsın. Dik şekilde koyarsın. Arkadaşlar dikliği bildikten sonra kolayca bunları yorumlayabiliriz. Eğer bu 90'dan küçük ise yani hop şu şekil mesela. Nereye bakacağım? Şu kısma. Bakın bu kısma baktığımda 90'dan küçük arkadaşlar. Buraya ben dar açı derim. 90 ila 180 arasında olan açıya da ne diyoruz sevgili arkadaşlar? Geniş açı diyoruz. Bak burası dar açı iken şu kısımda geniş açı olur. 90 dereceden daha fazla. Yalnız 90 ile 180 arasında. Anlaştık mı? Anlaştık. Hatta gel bunu bir şeyde konuşalım arkadaşlar. Burada çok değinilmemiş. Bak dik açı şu arkadaş kaç derece? 180 derece. Doğru açı 360 derece olan açıya da arkadaşlar tamamen dolduysa da buna tam açı diyoruz. Tamam, bunu da tamamlamış olduk. 4'e okuyalım arkadaşlar. Birbirini kesen iki doğrunun oluşturduğu açılardan birbirine komşu olmayan açılara. Bak yine bu arkadaşın fiziksel görünümünü yapalım. Birbirini kesti iki tane doğru. Şimdi şu açıyla, şimdi bir açıyı buldum. Bu açıya kimler komşu arkadaşlar? Şu arkadaş komşu, şu arkadaş komşu. Komşu olmayan kim? İşte bu. İşte bu arkadaş sevgili arkadaşlar. Şu kırmızıyla siyah ikisi de ters açı. Ve nedir arkadaşlar ters açılar? Ters açılar birbirine eşittir. Burası x derece ise burası da x derecedir. Aynı şekilde şu iki arkadaş da ters açıdır. Hayatımızı çok kolaylaştırır. Geldim 5'e. Şimdi açılarla ilgili biraz konuşmuşuz arkadaşlar. Bu 5'ten itibaren de benzerliğe dair bazı şeyler söyleyeceğiz. İki üçgenin karşılıklı ikişer kenarı ve bu kenarları dahil eden karşılıklı açıları eş ise bu üçgenlere ne diyoruz arkadaşlar? Eş üçgenler diyoruz. Eş üçgenler. Burada da ne? Bakın bir tane üçgen veriyorum arkadaşlar. Burası mesela 4, burası 5. Şuraya da başka bir üçgen çizdim. Şurası 4 dedim, şurası da 5 dedim. Açıları da sevgili arkadaşlar hop tamamlayalım. Şu karşılıklı açılar da şurası x, şurası y olsun. Şu bak 4'ün gördüğü x. Şurası da x. Şurası da y kadarsa işte sevgili arkadaşlar zaten iki açısı aynı olduğu için üçüncü açılar mecbur aynı olacaktır. Bu durumda açılarım tamamen eşit olduğu için şu üçüncü kenarda yine mecburen aynı ölçüde olacaktır. Bunlar tamamen birbirinin eşidir. Gösterimi de şudur arkadaşlar. Ben buna ABC üçgeni dersem ABC üçgeni eş üçgendir. Mesela EDC üçgeni olsun. Tabii aynı açıları yazacağım tekrar. EDF olsun. EDF üçgeni. Eşlik gösterimi de bu şekilde olur arkadaşlar. 6'ya geldim. Karşılıklı köşeleri arasında yapılan birebir eşleşmede, Allah Allah, karşılıklı açı yapılan bir eşleşmede karşılıklı kenar uzunlukları orantılı ve karşılıklı açıların ölçüleri eşit olan üçgenlere benzer üçgenler denir. Peki şair burada ne demek istedi? Arkadaşlar burada da şunu demek istedi. Bak tam anlamıyla şu. Az önce kenarlarımız eşitti. Mesela diyelim ki buraya x açısı, buraya y, buraya da z diyelim. Bak buraya da başka bir üçgen çizdim.
Farklı çiziyorum ki şeyi görelim. Bak burası X olsun. Burası Y olsun. Burası da Z. Arkadaşlar dikkat edersen üçünün de açıları aynı. Şimdi burası A, B, C kadar olsun. Şimdi dikkat et bak. X açısı nereyi görüyor arkadaşlar? C'yi. Şimdi X'in gördüğü kenar, diyelim ki 3C ise yani C'nin 3 katı. Bak burada Y'nin gördüğü B kadarsa Y'nin gördüğü arkadaşlar 3B olur. Yani tüm açılarım aynıysa zaten bu arkadaşlar benzerdir. Ve açıların gördüğü kenarlarda kendi birbirleriyle orantılıdır. Bak bu arkadaşın Z'nin gördüğü A ise burada da Z'nin gördüğü 3A kadardır. Hatta ve hatta ileri gidelim. Bu arkadaşlar birbirlerine benzerdir. Bak A, B, C, D, D, E, şunu C diyelim. D, E, F olsun. Heh. A, B, C üçgeni sevgili arkadaşlar benzerdir. D, E, F deriz buna. Böyle gösteririz. Ve bu karşılıklı. Tabii şu harfleri yazarken de arkadaşlar aynı açılar aynı sırayla yazılırsa en doğrusu odur. Hızlıca yazdık. Yanlış da yazmadık değil mi? A, D, X, X, B ile E, tamam Y'yi doğru yazmışız arkadaşlar. İşte böyle gösterilir ve benzerlik oranı da arkadaşlar K 3'tür deriz. Karşılıklı kenarlar oranı bak. 3C bölü C 3 olur. Benzerlik oranı da 3 diyebilirsin. Ha buradan buraya bakarsan da 1 bölü 3 de diyebilirsin. Sıkıntı değil. İşte benzerlik arkadaşlar senin geometride belki de karşına çıkacak en çok konulardan biridir. 7 numaraya bir bakalım. Şimdi bu benzerliği yakalamanın pek çok türü var arkadaşlar. Açıları yakaladım mı zaten senden iyisi yok yani. Ve bakalım. Karşılıklı iki kenar uzunluğu orantılı ve bu kenarların oluşturduğu açıların ölçüleri eşit olan üçgenler benzerliğini arkadaşlar kenar, açı, kenar benzerliği diyoruz. Peki burada ne diyor şair? Şunu diyor arkadaşlar. Şöyle yazdığımda mesela şu arkadaş x açısı, bak x açısı ve bu arkadaşları oluşturan, bak bu x'i oluşturan şunlar. Burası 2, burası 3 olsun. Bak 2'nin 3 katını yaz 6, 3'ün 3 katını yaz 9. Arkadaşlar bak 3 katı hop. Burası da bunun 3 katı değil mi? Şurası da bunun 3 katı. Diyor ki bunlar orantılı diyor kenar. İki kenar uzunluğu orantılı. Evet orantılı hocam. 3 katı 3 katı. Ve aradaki açı da aynıysa işte buna kenar, açı, kenar benzerlik kuralı diyoruz. Anlaştık mı? Bunun da burada söylenmiş olan Türkçesi de budur.
8'e geldiğimde iki üçgen arasında yapılan birebir eşleşmede karşılıklı iki ikişer açıların ölçüleri eşit ise bu üçgenlerin benzerliğine açı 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 benzerlik kuralı denir. Zaten sevgili arkadaşlar burada artık iyice gözümüze sokmuştu. Burada da şunu söylüyor. İki tane üçgen verdim ben sana diyor. Burası x, burası y. Bunun da x, bunun da y olsun. Şimdi kenarların oranlarını bilmiyoruz. Kenarları. Ya sen şunlar aynıysa bak x, x. Şu arkadaşlar da y, y ise şimdi arkadaşlar üçüncü açı artık Allah'ın emri mecbur aynı olmak zorundalar değil mi? Çünkü toplamları 180 olacak. Bak zaten iki tane açının aynı olması demek üç açının da aynı olması demek ki iki açısını aynı gördün mü bu iki üçgen birbirine benzerdir arkadaşlar. Tamam mı? Benzer üçgenlerdir. Ki biz buna da açı açı der kenara çekiliriz. 9 diyor ki köşeler arasında yapılan birebir eşleşmede karşılıklı kenar uzunlukları orantılı olan üçgenlerin benzerlik kuralına bak dikkat edersen burada hiç açı yok. Hiç açı yok ama 3 kenarı da benzer arkadaşlar oranlı. O zaman ne diyoruz? Kenar, kenar, kenar. Bu ne? Bu da şu. Açıyla ilgili bir bilgi yok elimizde. Tamam mı? Bak burası 2, 3, 4 olsun. Bak 2'nin 4 katı 8. 3'ün 4 katı 12. 4'ün 4 katı 16 olsun. Bak hep 4 katı, 4 katı, 4 katı. Kenar, kenar, kenar. Eğer ben böyle de bir şey görürsem bu arkadaşlar da kendine benzerdir, birbirlerine benzerdir diyebilirim kolaylıkla. Ki çok zordur bunu görmek. Umarım sizler kolay görebilirsiniz bunu. 10 numara ne demiş? Benzer üçgenlerin karşılıklı kenar ortaylarının uzunlukları nasıl olur arkadaşlar? Orantılı olur. Burada sadece kenar ortay demiş ama açı ortay da olur, dikmeler de aynı olur, yükseklikleri de hep benzer olur arkadaşlar, orantılı olur. Burada söylediği de şu. Şöyle mesela şöyle bir üçgen çizdim. Bu arkadaşın da daha büyüğünü çizeyim şuraya. Benzer şekilde. Açıları aynı olacak şekilde. Mesela kenar ortay ne demek? Şu A noktası, bu da D noktasından. Şuraya kenar ortay indirirsem kenar ortay şu kenarı iki eşit parçaya bölüyordu. Buradan da bir arkadaş indirdim. Tamam, indirelim. Şunlar da birbirine eşit olsun. Arkadaşlar şu VA ise şu arkadaş da ne olsun? VD olsun. Uzunluk olarak. İşte VA'nın VD'ye oranı arkadaşlar benzerlik oranı kadardır. Mesela şurası B, şurası D, E olsun.
Bu iki üçgen birbirine benzerse, benzer üçgenlerse AB bölü DE bana benzerlik oranını veriyor ya arkadaşlar. Aynı zamanda VA bölü VD'dir de diyebilirim. Benzerlik oranım burada da geçerlidir. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle bu testimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.